Merhabalar Rıza Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Çok sağ olun, teşekkür
Ve Rıza Bey, sizleri tanımakla başlamak istiyoruz röportajımıza. Nasıl girdiniz bu sektöre? Deneyimlerinizi sizlerden dinleyelim yine.
ederim. 25 yıllık inşaat mühendisiyim. Öğrencilik yıllarımda proje işiyle başlamıştık. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi mezunuyum. Bir dönem babamın ticaret dükkanı vardı, ayakkabı dükkanı. Onunla ilgilendik. Genelde ondan sonra inşaat mühendisliği, proje ve inşaat işleriyle başladık. 1999 depreminden hemen sonra inşaat işine başladık. O zamanlar deprem zamanıydı. Proje ve güçlendirme işleri yaptık. İmalatlar da yaptık. Sonra uzun bir süre müteahhitlik yaptım. Okul, köprü, yol, işte ne varsa. Şu anda proje ağırlıklı çalışıyoruz. Bazen de özel imalat olursa özel imalatlar yapıyoruz. Ayrıca da deprem güçlendirme performans analizleri yapıyoruz. Devam ediyoruz.
Birçok hizmet var baktığımız zaman.
Bu ara Elazığ'dan yeni geldim. Bir hafta oldu. Elazığ depremini incelemiş olduk.
Neler yaptınız orada? Biraz bahsedersek.
Orada Elazığ'a baktım. Orada tanıdıklarım vardı arkadaşlar. Onlarla konuştuk. Elazığ'ın durumunu, sosyal donatılarını şey yaptık. Hatta onu da söyleyeyim burada. Elazığ'daki arkadaşlar bizim deprem görmüşler ama oraya gelen Suriyelilere ve Afganlara da yardım ediyorlardı yani. <laughs> Enteresan bir ülkedeyiz yani.
Hı hı.
Onu da belirtmiş olayım.
Kesinlikle.
Böyle bir durum var Elazığ'da. Toparlanacak Elazığ'ın tabii maddi hasarı çok.
Hı hı.
Onları toparlayacaklar inşallah.
Orada siz ne tür incelemeler yapıyorsunuz depremle alakalı? Hasarlar mı ya da farklı şeyler mi?
Biz hasar tespiti için görev almadık bu dönemde. Mesela Van depreminde 6 sene önce yetişemediği için devlet orada hasar tespiti için bizim İMO'dan yardım istemişti. Gönüllü olarak gitmiştim ben Van'a. Orada hasar tespit çalışmaları yapmıştık. Elazığ'da da gayri resmi hasar tespit çalışmaları diyelim. Çünkü resmi olanlarını devletin kurumu yeterli olduğu için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bize ihtiyaç olmadı.
Hı hı. Olursa ama gidebiliyoruz.
Olursa tabii gidiyoruz.
Evet, birçok örnek zaten yaptığımız işleri de ekranda yine görüyor olacaklar izleyicilerimiz. Teşekkür ediyoruz sizlere Rıza Bey. Sektörün nabzını tuttuk beraber. Değerli bilgilerdi bizler için. Bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.